Kapının üzerine ne astın kutucuk, ne o kutucuk? Işığı yanıp gidiyor sağa sola. Ne o? Ne o?
Alarm, alarm.
Alarm değil mi? Neye karşı? Neye karşı?
Hırsıza karşı.
Hırsıza. Ha, hırsıza mı? Hırsıza mı?
Hırsızlara karşı. Evet.
Alarm.
Tabii ki.
Evinde.
Tabii ki.
Hırsıza.
Hırsıza tabii ki.
Karşı. Evinde hırsıza karşı alarm.
Evet.
Ha bir dakika. Bunu söylesen dur. O hangi renk lan? Hangi renk o?
Kırmızı, kırmızı bir ışığı var.
Kırmızı. Hırsız peki senin kırmızı ışığını görünce duruyor mu? He? Senin evindeki kırmızı ışık alarmı yanıp sönünce hırsız amanın böyle duruyor mu? Duruyor mu durmuyor mu? Duruyor mu durmuyor mu? Duruyor mu durmuyor mu?
Dur. Durmuyor.
Duruyor mu durmuyor mu?
Durmuyor Sinan Bey.
Durmuyor değil mi? Demek ki kırmızı ışıkta durulmaz. Demek ki kırmızı ışıkta durulmaz. Çerçeveler çok basit. Belli. Ulan bir dakika sen bana şunun cevabını ver. Dünyadaki en dişli hayvan ne?
Bilmem, aslan herhalde.
Ne? Aslan mı? Ne?
Aslan herhalde.
Aslan mı dünyadaki en dişli hayvan? Ya senin hakikaten kör cahilsin sen. Hakikaten hiçbir fiziksel bilgin yok senin la. Ulan dünyadaki en dişli hayvan boğa, boğa.
Boğa mı?
Boğa. Üç tane, dört tane kılıç sokayım yine durmaz hayvan. Boğa. Peki boğa, sen boğa ne renk görüyor la? Boğa ne renk görüyor? Bana bunun cevabını ver. Boğa ne renk görüyor? Boğa ne renk görüyor? Kırmızı mı görüyor boğa?
Kırmızıyı görüyor. Evet. Yanılmıyorsam kırmızıyı görüyor.
Kırmızı görüyor. Kırmızı görüyor. Ben sana şimdi buradan söyleyecektim onu canlı yayında olmasa. Kırmızı görmüyor boğa. Boğayı kırmızı gösterdiğinde ne yapıyor, ne yapıyor boğa? Kırmızı gösterince ne yapıyor boğa?
Sal saldırıyor.
Duruyor mu? Duruyor mu?
Saldırıyor. Durmuyor, saldırıyor.
Duruyor mu durmuyor mu? Duruyor mu durmuyor mu?
Durmuyor. E, durmuyor.
Sen bana bunun cevabını ver. Duruyor mu durmuyor mu boğa?
E, durmuyor tabii.
E demek ki kırmızı.